Eşkıya dizimize bomba transferler gerçekleşti. Toplu bir transfer gerçekleşmesi oldu. Bomba transferler var dizimize. Usta oyuncular var. Kurtlar Vadisi Pusu'dan da bir sürü oyuncu var. Her zaman dediğimiz gibi 7. sezonda Pusu'dan birçok oyuncu geleceğini söylemiştik. Raci Şaşmaz'ın gelmesiyle birlikte Pusu'dan birkaç tane oyuncu dizimize transfer oldu dostlar. Bu oyuncuları birazdan açıklayacağız. Öncelikle hala Tosu Dayı karakterini canlandıracak oyuncu ile anlaşma sağlanmadı. Tosu Dayı karakterini canlandıracak kişi Ankaralı bir kişi olacak. Yani Tosu Dayı Ankara'dan gelecek. Şanlıurfa'dan gelen A Uğur Yücel canlandıracak o karakteri. O Şanlıurfa'dan gelecek bir dayı. Yani Şanlıurfa'nın dayısı gelecek. Ama Tosu Dayı Ankaralı olduğundan dolayı Tosu Dayı için görüşmeler hala devam ediyor. Anlaşılan bir oyuncu halen olmadı dostlarım. Öncelikle Arofeller, Kurtlar Vadisi Pusu'nun Arofelleri Osman Soykut dizimize transfer oldu. Peki Dahlan'ı mı canlandıracak? Hangi karakteri canlandıracak? O daha kesinleşmedi. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Pusu'nun Arofelleri sizce hangi karakteri canlandıracak? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 12 tane transfer açıklandı. Hatta 13-14 oldu, birkaç tane isim de yavaş yavaş açıklanmaya başladı. Ama biz her zamanki gibi o isimlerin arasında Musa Uzunlar'ı gözlerimiz aradı tabii ki de. Bir Musa Uzunlar kaldı. O da büyük ihtimalle ikinci dönemde dizimize transfer olacak. Çünkü Musa Uzunlar dizimizin kilidini çözecek bir isim. Son düşman olarak veya son dost olarak dizimizin kilidini ve kaderini belirleyecek kişi Musa Uzunlar'ın canlandıracağı bir karakter olacak. Dizide dostlar azalınca ve kadın oyuncular da azalınca ayrı ayrı oyuncular alıp onlara ayrı senaryo yazmak yerine ortaya bir tane senaryo atılmıştı. 6. sezonda Efraim senaryosu atılmıştı. O Efraim senaryosunu tekrardan baştan ayarladılar dostlarım. Bir Efraim senaryosuyla kadın oyuncular da gelecek, çocuk oyuncular da gelecek, dayı karakterleri de gelecek. Bir senaryoyla bir sürü oyuncu almış oldular. Şimdi bildiğiniz gibi Bahar karakteri geldi. Bahar karakterine ayrı bir senaryo yazıldı. Yavuz'a ayrı bir senaryo yazıldı. Onları ayrı ayrı yazmaktansa Efraim senaryosunu devreye sokalım dediler. Bir senaryoyla bir sürü oyuncu çıkartalım dediler. Aynısını da yaptılar. Yüksek ihtimalle bunu da Raci Şaşmaz düşündü. Raci Şaşmaz farkıyla bir sürü oyuncu diziye transfer oldu. Tabii ki de doktor değil, yakışıklı vardı. Arofeller'in adamı yakışıklı. Arofeller diziye girdi Osman Soykut. Dizimize, Eşkıya dizimize ve dizimize onun adamı sağ kolu, pusudaki sağ kolu yakışıklı da Eşkıya dizimize dahil oldu. Ama o da Uğur Yücel'in sağ kolunu canlandıracak. Yani Şanlıurfa'dan gelen dayının sağ kolu olacak dostlarım. Keşke Arofeller'in yani Osman Soykut'un canlandıracağı karakterin sağ kolu olsaydı. Ne diyelim, iki tane pusudan oyuncu gelecek. Bir de Şeker'in Fuat. Hatırlarsanız Şeker'in Fuat'ın dizimize dahil olabileceğini söylemiştik. Gelirse 7. sezonda dizimize gelir demiştik. Ve o da Şeker'in Fuat da dizimize dahil oldu dostlarım. Arofeller yani Osman Soykut'u 6. sezonun başından beri diyorum ki Osman Soykut Eşkıya dizimize %100 gelecek demiştim.
Kadro tam anlamıyla oturmuş oldu. Kadro oturduğuna göre ana karakterlerin çekimleri de bu hafta başlayacak. En geç 26 Ekim'de yayında olacak dostlarım. En geç 20'sinden sonra yayında olacak. 20'sinden sonra mesela 30'undan sonrası kesinlikle olmaz. Bu ay sonunda dizimiz yayınlanacak. Bu ay sonunda Eşkıya dizimiz başlıyor dostlarım. Çünkü ana karakterlerin çekimleri başlamadı. Hamdi Baba'nın çekimleri, Yaman Korkmaz'ın çekimleri oldu. Ama Seko'nun çekimleri falan oldu ama ana karakterlerin olmadı. Ana karakterler kimler? İşte Hızır Çakırbeyli, İlyas Çakırbeyli, Alparslan, Hızır Ali, diğer karakterlerin çekimleri halen olmadı dostlarım. Fahri Baba ile Kimsesiz Yaşar planı geriye atıldı. Bir sürü oyuncu geldiğinden dolayı bu iki isim biraz daha geri plana atıldı. Yüksek ihtimalle bu iki isim de ikinci dönemde diziye transfer olacaklar dostlarım. İdris'in yine bir yeni geliyor. Artık ona da bir lakap takacaktır. O da hainlik yapacak büyük ihtimalle. Çünkü kime lakap taksa o hainlik yapıyor. Dizimize transfer olan isimleri sıra sıra açıklamadan önce dizimizin 7. sezonunda yeni müzikler olacağını söylemiştik. Yeni müzikler olacak. Tabii eski şarkılar, yani eski müzikler de çalacak ama yeni sezonun 7. sezonun yeni müzikleri de çalacak dostlarım. Diziye bayağı oyuncular girdi ve bazı oyuncular da maalesef 7. sezonda dizimize veda edecekler. Çekimler neden geç başladı? Arkadaşlar bildiğiniz gibi Raci Şaşmaz geri döndü. Senaryo tekrardan düzeltildi. Bir anda 12 tane oyuncu alındı. Hatta 13-14 daha da çok oyuncu gelecek. Büyük ihtimalle o 18'e kadar çıkacak. Bayağı oyuncu transferleri yapıldı. Yeni senaryolar olacak. Yeni müzikler. 7. sezon apayrı bir sezon olacak. Bambaşka bir senaryo olacak. Bomba gibi geri dönüyorlar. Dediğimiz gibi bu ay sonunda dizimiz başlayacak. Diğer iki ay başlaması imkansız. Necati Şaşmaz'ın yeni dizisi hakkında da bomba güncel bilgileri de bu videomuza vereceğiz. İsterseniz sizi fazla bekletmeden yeni transferleri sizlerle birlikte ilk defa paylaşalım dostlarım. Öncelikle Levent Ülgen'le başlayalım. Levent Ülgen'in canlandıracağı karakter Hızır'ın kuzeninin eşi ve uzaktan akrabası, yüksek ihtimalle Efraim'i Levent Ülgen canlandıracak. Usta oyuncu Uğur Yücel'in canlandıracağı karakter de Şanlıurfalı A Masa'nın da yeni üyesi olacak. Dayı karakterini canlandıracak. Ama dediğimiz gibi Ankara'dan gelecek bir ekip var. Ankara'dan gelecek bu ekibin lideri de Tosi Dayı olacak. Tosi Dayı hakkında da görüşülen oyuncular hala açıklanmadı. Ama açıklanır açıklanmaz Emo Dayı YouTube kanalından sizlerle birlikte paylaşacağız. Bu arada dostlarım, Eşkıya dizimiz kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Diğer oyuncu ise Yozu Mizrahi, Madam Anna'nın avukatı olacak. Masanın da yeni üyesi, yani yeni düşman gibi bir şey arkadaşlar. Bu adamın canlandıracağı karakter yüksek ihtimalle hain bir karakter olacak. Diğer oyuncu ise Ragıp Savaş. Hepiniz bunu tanıyorsunuzdur. Bazıları tanır. Kurtlar Vadisi Pusu Tayfa video like atarak sayılarını belli edebilirler.
Pusu tayfa zaten Şekerim Fuat'ı çok yakından tanıyor. Emine ve tipinin yeğenini canlandıracak ve masanın da yeni üyesi olacak. Bu adamdan da yüksek ihtimalle hainlik bekleyebiliriz. Bu adam Şekerim Fuat. Diğer isim ise Servet Pandur, bir kadın oyuncu dizimize transfer oldu. Hızır'ın kuzeni karakterini canlandıracak. Oyuncu ise Eren Vurdem, Hızır'ın kuzeninin oğlu olacak. Yani Servet Pandur'un o kadın oyuncunun canlandıracak karakteri oğlu karakterini canlandıracak. Bu da Hızır Ali denginde bir genç karakter olacak dostlar. Eren Vurdem'in kardeşi Servet Pandur'un da kızı olacak olan Alara Turan da Hızır'ın kuzeninin kızını canlandıracak. Yüksek ihtimalle bu kızın dizide bir karakterle aşk yaşama ihtimali çok yüksek dostlar. Bir karakterle bu kız aşk yaşayacak. Yani Hızır'ın kuzeninin kızı bir karakterle aşk yaşar. Sizce hangi karakterle yaşar? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Burcu Binici yeni transferlerden birisi. Bir kadın oyuncu daha transfer oldu arkadaşlar. Bu da Emine ile tipinin yeğeni karakterini canlandıracak. Bu da Flardun, Tufan'ın yeğeni olacak. Masanın da yeni üyesi olacak arkadaşlar. Tufan'ın yeğeni büyük ihtimalle intikam için gelecek. Trabzon'dan intikam için her türlü gelecektir. Tardu Flardun da o karakteri canlandıracak. Yeni transferlerden diğeri ise bir kadın oyuncu da Nurseli İdiz. Dişi iplikçi Madam Anna, yani bu da büyük ihtimalle düşman bir anne olacak. Oğulları da yüksek ihtimalle hain olacak. Düşman bir kadın oyuncu giriyor, hain ve çocuklara giriyor. Hazım Körmükçü, İdris Reis'in yeğeni, masanın da yeni üyesi. Bu da bir hain karakter dostlar. İdris'in yeğeni ise ve iki tane lakap takıyorsa, iki gözüm falan filan diyorsa her türlü bu da haindir. Ama zaten İdris'in yeğenlerin hepsi hain oluyor. Bu karakter de hain bir karakter ve masanın da yeni üyesi olacak. Diğer isim Serdar Deniz. Kurtlar Vadisi Pusu'dan tanıyanlar video like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Kurtlar Vadisi Pusu'da yakışıklı karakterini canlandırmıştı. Arofeller'in sağ koluydu. Dizimize de, Eşkıya dizimize de Şanlıurfalı Ağa'nın sağ kolu olacak. Yani Uğur Yücel'in canlandıracağı Şanlıurfalı dayı karakterinin sağ kolu olacak bu karakter. Kurtlar Vadisi Pusu'da yakışıklıydı. Polat buna Osmanlı tokatı atmıştı. Hatırlayanlar video like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Eşkıya dizimizin transferleri devam edecek. Biz buradan Emo Dayı YouTube kanalından son dakika gelişmelerini sizlerle birlikte paylaşacağız dostlarım. Eşkıya dizimizi kaç kişi bekliyor? Video like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.